Hmm. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Öğrenci evi yemeklerinde size söz verdiğim bir şey vardı. Sandviç yapmak. Bunu üç farklı versiyonla yapacağız. İlki böyle bir baton ekmeğin içerisinde güzel hafif tereyağıyla, patatesiyle inanılmaz doyurucu güzel bir Adana kebap tatmini verip doygunluğu ve mutlu edişi de ondan çok daha fazla olacak ve çok ekonomik. İkincisi ise güzel bir ton balıklı sandviç. İçinde hafif zeytiniyle, rokasıyla sağlıklı, sadece öğrenci evleri için değil, işe giderken böyle kendi sandviçini götürenler için de süper bir çağrı olacak. Üçüncüsü ise çiçek ekmeğin içerisinde böyle adeta bir hamburger edasıyla, peyniri, mantarıyla hem hesaplı yine çok lezzetli üçüncü sandviçimiz. İlki bu böyle e, yarım baget ekmek olan. Onun için ocağımı yakıyorum. Bir taraftan ısınsın. Bu bu arada bizim e, kamp ocağımız. Bir tane soğanım var. Çok da ince olmayan şekilde kıyıyorum. beş altı parça ayırdım. Ve her biri böyle parçalar olacak. Bu sandviç için gerekli olan malzeme ekmek, soğan, bir tane haşlanmış patates, birazcık tereyağı ve salça aslında. Ee, yani öğrenci evinde genelde olan e, malzemeler. Bir böyle bir kaşıcık falan zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı yoksa tereyağınız varsa tereyağı olur. Başka çeşit yağlar da olabilir. Biz hani bu mutfakta başkasını kullanmamaya çalışıyoruz ama ekonomik sebepten kullanıyorsanız tabii ki o da kabulümüzdür. Şimdi soğanlar bir parça ölecek. Bu böyle yaklaşık bir üç dört dakika kavrulacak. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Bizim evde, bizim e, yatakhanedeki odamda ocağım yok. Böyle bir kamp ocağı veya böyle kimi nalburlarda oluyor. Böyle yirmi liraya, yirmi beş liraya altı böyle elektrikli ocaklar var. Onları alabilirsiniz. Bunun güzelliği bahçede de yapabilmek. Evet. Şimdi soğan böyle tat tatlı renk değiştirmeye başladı. Burada benim e, haşladığım bir tane patatesim vardı. Bu hani bir gün evvelden haşlanmış patates. Küp küp kesiyorum. Eğer haşlanmış patatesiniz yoksa da daha bunları hazırlamadan bir tane atın. yirmi dakika, yarım saat içerisinde zaten gayet güzel olacak. Hiç kabuklarını da soymadım. Burası öğrenci evi. Bir tek kabuklarını çok iyi, bizim burada tel var. Siz de hani ellerinize birazcık ovarak yapabilirsiniz. Şöyle kabaca üç beş parçaya ayırıyorum. Bunu direkt tavanın içine böyle atıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Altını biraz kısacağım.
Böyle gerekirse bir parça daha yağ ekleyebilirsiniz. Birazcık da kaşığımla üstünden geçiyorum. Bu aşamada iki tane daha malzeme ekleyeceğim. Tereyağı şöyle bir çay kaşığı, tatlı kaşığı kadar. Bir o kadar da salça. Yetmezse biraz daha ekleyeceğim. Şimdi bu tereyağı küçücük bir eklenti gibi olabilir. Ama sandviçin asıl başarısı ve baştan çıkarıcı lezzeti o tereyağından oluyor. Bir azıcık daha biber salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar daha. Ve izninizle çay kaşığı kadar daha tereyağı ekliyorum. Bundan iki kişi, yani aslında bir bütün baget çıkacak. Artık altını da kapatabilirim. Bu zaten aslında benim çok lezzetli bir börek içim. Bir tek hani salçanın biraz tuzu var ama yetmeyecektir. Bir parça daha patates için tuz ekliyorum. Azıcık da karabiber ekliyorum. Ve başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Valla yufkanız varsa, lavaşınız varsa onun arasına da koyabilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Şimdi asıl yapacağım şey bundan sonra kapattım. Harı birazcık düşsün. Bu bagetin tamamını böyle tek bir sandviç olarak kullanıyorsunuz. Yani Refika bizim böyle bir bıçağımız yok derseniz ortadan ikiye kesip kullanabilirsiniz. Bunu buradan böyle içine sokarak oyuyorum. Sonuna kadar şöyle döndürüyorum. Evet, şimdi böyle içini boşalttım. Fakat neden bilmiyorum. Böyle içi bak, içi bayağı boş ama içinden sadece çıkan bu. Vallahi yemedim. Bunları da e, hani hemen böyle yiyebilirsiniz. Şimdi bunun içine başka hiçbir şey koymayacağız. Bu ılık patatesi direkt dökeceğiz. Sonra da sallayacağız. Hop aşağı ite ite sokacağız. Bak ne kadar içeri düştü, gördün mü? Böyle. Şimdi bak burada ya. Görüyorsun. Bak nereye düştü. Gördün mü? Evet. Bayağı dolu dolu ekmeğimiz hazır. Belki bu kadar değil ama birazcık daha bunun böyle üçte ikisini dolduracak kadar da içim var. Diyelim bunu bir patatesten değil iki patatesten mesela akşam yapabilirsiniz. Ya bir tanesini ayırıp sandviç yapıp eğer derin dondurucuda birazcık bezelye varsa biraz da bezelye haşlayıp tam çok güzel bir e, bezelye patates olur. Hapur hapur yersiniz. Bunu şimdi birinci sandviç olarak kenara koyup hepsini hep beraber yiyeceğiz. Gelelim ikincisine. İkincisi içinse ton balıklı. Bu sandviçlerimizin içinde en daha pahalı olan diyeyim. Yaklaşık dört tane falan zeytin kullanacağım. Bir kutu ton balığı kullanacağım.
Ton balığının böyle tamamen kupkuru yapmıyorum. Birazcık yağ içinde kalıyor. Şöyle çıkarıyorum. Şimdi bundan iki tane sandviç çıkacak. Bir de rokalarımız var. Bu rokalara da eğer hani evde yeşillik varsa çok iyi olur. Marul falan varsa da olur. Fesleğen varsa çok bomba gibi olur. Reyhan olur. Şimdi bunu alacağım. Direkt içerisine koyuyorum. Dört tane de zeytinim var. Zeytin lezzet, umami. Umami aslında böyle beşinci lezzet diye çıkıyor. bin sekiz yüzlerin sonunda bir tane yosunlu bir çorba var. Bu yosunlu çorbayı her yiyen bayılıyor, her yiyen bayılıyor. Bunun üzerine bu insanları çok mutlu eden şey nedir? Hangi yemeğe girse de lezzet veriyor diye. Buna bakıyor bir tane Çinli bir profesör ve içerisinden monosodyum glutamat diye bir malzeme olduğunu anlıyor. Ve bunu laboratuvarda yapıyor. Daha sonradan hani bu hazır çorbaların içerisinde olan, kimi restoranlarda lezzet artırıcı diye soyanın içerisinde olan Çin tuzu diye bildiğimiz şey monosodyum glutamat buradan e, çıkıyor. Beşinci tat da deniyor. Ve okulda belki hatırlarsınız tatlı, ekşi, acı, dördüncüsü ne? Tuzlu. Tuzlu, aynen. Bu dördünün haricinde beşinci tat diye de bu umami geçiyor. Bu diğer dördünün lezzetini arttırması. Hani balede kız erkek dans ederken erkek kızı alır uçurur ya, aslında beşinci tadın yaptığı diğer dört lezzeti alıp böyle uçurmak. Zeytinde bu doğalından var. Dört tane zeytin, o yüzden minik minik parçalara ayırdım. Zaten kendi ton balığının yağı var. Birazcık karabiber ekliyorum. Çok azıcık ama çok azıcık tuz. Birazcık da acı kırmızı biber, acı seviyorsanız. Şimdi bunu birazcık elimle ovacağım ki lezzetler iyice birbirine geçsin. Sandviçi çok lezzetli yapan bir diğer şey de ekmek. Ve genelde öğrencilerin evinde paketli ekmekler oluyor. İçeriğini okumak istiyorum. Tam buğday, buğday unu, C S tam buğday unu, ruşeym, maya, ay çekirdeği, buralara kadar kavrulmuş malt un, çavdar, yirmi çeşit şey var. Emülgatör, sodyum, sterol, iki laktik, digliserine şeritlerinin, disleksiyim yavaş okuyorum biliyorsunuz. Dakikada kırk kelime. Sorbik asit, vitaminler, vitamin B, bir şey, vitamin şey, mineraller, kalsiyum, çinko, demir, eser miktarda yumurta ve süt ürünü içerir. Ekmek dediğimiz hadise buğday, su, tuz. Diğer hepsi bazı şeylerin, yani belki bu ekmeklerin ömürlerini uzatırken bize ne yaptıkları belli değil. O yüzden biz bizim fırından aldığımız daha küçük olabilir, daha hızlı sertleşip küflenebilir vesaire. O yüzden biz bunları tercih ediyoruz. Hem de mahalle fırınlarının yaşaması çok kıymetli, çok önemli. Bizim Kuzguncuk'ta mesela bir tanesi yüz küsür yıllık. Bunun yaşatmasına e, katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Şimdi peynire gelince böyle sürülebilir. Bayağı lezzetlerinden bir tanesi. İki tarafına peyniri sürüyorum. Neden mesela ekmeklere eskiden daha çok tereyağı sürülürdü? İçine koyduğum şeyin suyunun ekmeğe e, sirayet edip ekmeği böyle çok yumuşatmaması için biraz yalıtım olarak çalışacak. İki tarafına bu peynirin lezzeti. Bir tanesini böyle koyuyorum. Böyle içine ama hiç az koymayın. Bol bol koyun. Bu çünkü bir öğlen yemeği olacak, okula gidecek. Ondan sonra böyle kapatıyoruz. Ondan sonra ikincisini de yapalım. Aynı şekilde. Biz çocukken yani bu ton balığını böyle ayda bir kere falan e, yemek bizim için çok büyük ödüldü. Şimdi galiba o kadar şey değil çünkü muadili olabilecek böyle hızlı yenebilecek başka şeyler de çıktı. Ama bizim için bir ton balığı yemek böyle çok iyi bir restoranda bir yemek yemek kadar kıymetli ve değerliydi. Şimdi buradaki hikaye şu. Buraya kadar normal. Ama asıl güzelliği bunu mesela akşamdan yapacaksınız. Streç filmle bunu kapatmak. Ertesi gün öğlene kadar ne oluyor? Aslında bir nevi tost makinesindeymiş gibi biraz daha e, özleniyor. Hatta bu tarafından hafif e, yağı da çıkmış. Bir nevi tost makinesindeymiş gibi basılmış ve lezzetler birbirine geçmiş oluyor. Şöyle hatta izninizle yiyorum. Ekmek normalde daha sertken bu haliyle yumuşacık oluyor. Bu da ikinci tarifimiz. Üçüncü sandviçin aslında özelliği hamburger gibi tadı olsun, lezzetli olsun, doyurucu olsun. Ama hamburger gibi et olmasın ve tabii ki yani daha hesaplı olsun. Bunun için de aslında kullanacağımız şey mantar. Mantarı böyle mantarları çok fazla değil ikiye üçe bölüyorum. Mantar özellikle de sonbahardayız. Sonbaharın asıl mevsimi. Şimdi bunlar e, kültür mantarı ama çok güzel mantarlar da oluyor. Şimdi burada bizim YouTube videolarına ilk defa bir tanesi izleyenler bir anda garipseyebilirler. Ya niye bu kızcağız oturup e, masada yemek yapıyor diye. Öğrenci evi yemekleri için şöyle bir şey düşündük. Aslında bunların o kadar kolay ki masada oturup çok da fazla uğraşmadan yapabileceğiniz yemekler diye. Minik bir tane tekli ocağım var. İyice böyle biraz ısınsın. Böyle bir iki çorba kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Ve mantarları direkt içine atıyorum. Birazcık kalabalık. Bir tık korkuyorum ki mantarlar yüzde yetmişi sekseni neredeyse su. Böyle suyunu bırakırsa biraz lastikimsi oluyor. En harlı ateşte açtım o yüzden. Güzelce kavrulması lazım. Gelelim kalanını hazırlamaya. Mantarlar bir taraftan tatlı tatlı kavrulacaklar. O sırada ben de ekmeğimi yapacağım. Burada bir tane çiçek ekmeğim var. Bu aslında bir, iki, üç, altı, yedi tane minik sandviç anlamına geliyor. Şimdi bunu Açıyorum. Şunu bir alıyorum. Hop. Kavrulması için. Ekmeklerime basit olması lazım bu sandviç. Yapacak çok fazla bir şey yok. Böyle güzel bizim yaptığımız tarifte olan biber salçası vardı. Hop böyle koyuyorum. Bir tam çorba kaşığı bir tarafına. Bir, çor- bir tam çorba kaşığı da diğer tarafına süreceğim. Şimdi salça olarak e, eğer hani bu bizim yaptığımız tabii birazcık daha lezzetli. İki kaşığı da geçtim bu arada. Bulamazsanız acuka veya böyle eğer göçmen olan varsa lutenitsa falan da koyabilirsiniz. Müthiş lezzetli olur. Biz şimdi burada asıl yatırımı peynire yapmış olacağız. Ee, bunun kutusu yedi liraymış. Daha evvelden işte çok pahalı falan. Bunlar o yüzden biraz daha galiba hesaplı da oluyor. Ama burada acımadan koyuyoruz. Bunu bu ortaya koyalım. Böyle iki kat koyduk. Eğer varsa bizim geçen gün hatta turşu videosu zamanında yaptığımız acurlarımız var. O kadar güzel kokuyor ki bu arada. Bu herhangi bir isterseniz salatalık turşusu olabilir. Biber turşusu da olur. Bulduğunuz herhangi bir turşuyu da koyabilirsiniz. Şöyle bir tarafına yerleştiriyorum. Mantarım bayağı güzel oldu. Son dakika tuzunu ve bol bol karabiberini koyuyorum. Birazcık da acı seviyorsak pul biber koydum. İsterseniz böyle kekik falan da koyabilirsiniz. Artık tamam. Bu haliyle sıcağı üzerindeyken çalışma masamıza dökmeden yerleştiriyorum. Isısıyla peynirleri de eriteceğiz. Böyle hop diye kapatıyorum. Böyle bir sandviç oluyor. Bunu da tekrar streç filme sarıp mesela akşam yaptınız, ertesi gün nasıl olduğunu göstermek için dün bizde çiçek ekmek bitmişti fırında. Bu böyle erimiş hali e, tost ekmeğin içinde kaldıkça da devam ediyor ve asıl o çok lezzetli sandviç hissini buradan alabiliyorsunuz. Yani gerçekten menüsüne on iki on üç lira vereceğiniz hamburgerden daha lezzetli. üç tane sandviç tarifimiz vardı. Patatesli, ton balıklı ve böyle okkalı bir mantarlı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha farklı sandviç tarifleri de tabii ki olacak. Sizin çok güzel oluyor Refika, muhakkak denemelisin. Diğer insanlar da öğrensin dediğiniz tarifleriniz varsa lütfen aşağıya yazın. Eğer bu tarifleri bir arkadaşınız yapmak istiyorsa bunu Facebook'ta, belki Instagram'da da olabiliyordur. O bölümü alın, share edin. Bize de çok faydalı oluyormuş. Bir de tabii beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın.